Giyindi gel, pijamaları giyindi gel.
Sakarya'dan geliyorum. Erenler ilçe Çaykışla Mahallesi'ne aitim. Babam da bu sevda güreşe gelmesi babamın güreşmesinden. Koca Yusuf'ların filmlerini seyrettik. Oradan bir hastalık kaptı bana. Bu sene kırk sene oldu, devamlı geliyorum buraya. Buraya geldiğim vakit tam bir sene dinlenmiş oluyorum. Öyle bir atmosfer, havası da güzel, şeysi de güzel. Eşim dokuz aydan beri felç hastası oldu. Şu anda düzeliyor, ayaklanmaya başladı. Dedim ki hanım, benim müsaade ediyor musun? Gideyim dedim Edirne güreşlerine falan. Kızlar var iki tane, ona bakıyor, Allah razı olsun. Diyor ki baba diyor sen de yanıma bu sene de gitme dedi. Bak annem, annemiz böyle falan. Bana mecbur bakacağını diyor. Dört tane oğlan, oğlan var, çocuklar var. Hepiniz beraber. Bana o gidecek dedi. O serbest dedi ona. O oraya gitmedi, yaşayamaz dedi. Atmosfer alamaz, dinlenemez. Yani öyle bir o şekilde geldik. Doktorlar iki günde bir ayağına geliyor. Gene devletten Allah razı olsun. Her geldiğimde çadırla kalıyorum. Oteli hiç sevmiyorum. Otelde zaten bazı böyle gece saat ikide üçte geliyoruz. Buranın daha önce ortamları daha güzeldi. Ama şimdi kalktı ortamlar.
Yaklaşık olarak e, altı yedi yıldır burada bulunmaktayım. Tabii bir e, merak bizim yani hobi e, olarak katılıyoruz bu şeylere. Ne bileyim çadır biraz e, sıkıntılı oluyor tabii haliyle hava şartlarından e, dolayı. Yani biraz yer olmadığından dolayı tabii yani bu e, yer olmadığından kendi şartlarımızdan dolayı böyle.
Çadırda kalıyoruz. Ya temiz havamız var burada. Temiz hava olduğu için tercih ediyoruz. Güzel bir ortam oluyor. Güzel bir ortam atı- oluyor. Stres atıyoruz. Ta Sakarya'dan Edirne'ye kadar geliyoruz. Yani güreşleri seyrediyoruz, memnun oluyoruz. Güreş sevdası çocukluktan beri geliyor benden.